Yepyeni bir sabahtan herkese günaydın arkadaşlar. Bugün üçüncü günümüz, günlerden çarşamba ve e, kahvaltıya ve sahile gitmek için hazırlandım. Şöyle sonra kombinimi göstereyim ne giydim. Böyle zaten tül giydim mayomun üstüne. E, çok tatlı bir rengi var. Böyle turuncu, pembe, e, sarı, kırmızı böyle karışık bir şey. Saçlarım da dünden kalma zaten. Ruj yaptım. Bir de birazcık kapatıcı yaptım. Başka hiçbir şey yok. Kaşımda, gözümde tabii ki de. E, rujum da suya girince gidiyor zaten. Neyse, resim çekmek için sürüyorum zaten. <laughs> Zeyt de hazır. Şimdi ineceğiz. İlk bir kahvaltıya gidelim. Ondan sonra sahile gidelim. Oğlumla kahvaltıya geldik. Az geliyor tuzdan neyse ki. Tamam oldu. Ee, Akif bu sabah erken uyandı. Saat altı buçukta gitti, bize yer tuttu resmen. Şok yani, kendi kendine uyandı. Sonra kahvaltısını yapıp odaya çıktı, tekrar uyudu. Sonra biz uyandık. Biz çıkarken de onu uyandırdım. Dedim kahvaltıya gidene kadar hani uyan, e, hazırlan dedim. Evet annem. Biz de şimdi oğluşumla kahvaltı yapacağız. Aa Zeyd, bu peynirleri sana aldım ya. Käse. Ha? Ay hala çocuk berbere gidemedi ya. Şaka mıydı? Hadi ye onu. Benim tabağımda bugün böyle gözüküyor. Bu su böreği çok güzel. Bu da çok lezzetli. Dün de almıştım. Arkadaşlar Akif de geldi. Tam lafımın üstüne geldi. Dedim sabah erkenden uyanıp gittim yeri ayarladım. Çok şaşırdım biliyor musun aşkım? Nasıl öyle ayarladım hemen?
Valla Anıl'ı bile ben kaldırdım ha.
Ha, Anıl da geldi mi?
Aynen. Sabah saat altıyı on yedi geçe kalktım.
Vallahi hem denizde yer tutmuşlar hem de havuzda.
Biraz sesi yüksel aşkım, sanki böyle sesi az gelir.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada sabah e, saat altı buçukta falan kalktık. Gittik e, havuzun başında yer tuttuk ve denizin başında yer tuttuk. Eğer tutmasaydık zaten yine dünkü gibi çayırlarda oturacaktık.
Bekle biraz. Aynen.
Yani eğer bizim yerimize dokundularsa bir ton kavga çıkarırım valla.
Bu böyle.
Ben erkenden kalkmışsın uykusuz uykusuz haliyle.
Diyorum iki, iki kişi.
Yani ee, hem
Evet, karnımı doyurdum. Zeyt pek bir şey yemedi. Ee, bir yumurtayı tam yemedi. Ama e, sabah uyandığında böyle şey tahıllı krakerler vardı. Onlardan yedi, kesin doydu yani. Neyse orada zaten şey oluyor. Snack bar oluyor işte. Ee, saat on ikiden dörde kadar oradan mutlaka bir şeyler yer yani acıkırsa. Biz de şimdi gidiyoruz. Ee, sahile doğru böyle şeyler oluyor. Shuttle'lar oluyor işte, sizi götürüyor. Bu arada buranın içerisinde o kadar çok mağaza var ki. Güzel şeyler de var yani. Aşırı büyük bir yer. Şöyle kapalı bir alanda mağazalar, kafeler. İstediğiniz yerde oturup içebiliyorsunuz. Bakın. Şu ilerisi pastane mesela.
Şimdi size havuzdaki kalabalıklığı göstereyim. Ya aslında havuz o kadar kalabalık değil değil mi?
Havuz değil tamamen.
Havluyu aldık ya.
Aldık ama onlar ıslanmıştı çünkü sabah şöyle ıslanmış.
Bakın. Ay bu saatler çok sıcak oluyor gerçekten. Direkt denize girmek istiyorum. Bekliyorum annem. Gel. Bak su sporu yapıyorlar. Ya ben de katılsaydım keşke. Su, su sporu.
Gelmiş mi
Evet ne güzel. Ne kadar kalori yakıyorlardır şu an.
Gel sana yerimizi göstereyim. Zaten orada motorun oraya gidiyoruz zaten.
Ya burayı sonra geleceğiz zaten, göstermene gerek yok. Ha, aynen. Bu arada Sümeyye de sabah erken uyandı, kahvaltısını yapmış Akif'le beraber. Sonra uyumuşlar, aradım kahvaltıya giderken. Onlar da gelecek birazdan yanımıza. Beraber sahile geçeriz. Ay şu an suya atlayasım geldi. Aşkım.
Ne aşkım?
Ich will einfach reinspringen. <laughs>
Vallahi ben de. Bu ne sıcaklık böyle?
Evet, size biraz etraf çekince insanlar çok. Sahile geçmeden kokteyl alıyoruz. Görümcemle. <laughs> Erkekler de kola içti. Zeyt sen orada ne yapıyorsun acaba? Yandı çocuğum. Bir an önce yüzelim. Yok teşekkür ederiz.
Şu e, şeyi alabilir miyiz?
Bugün de yeşillendik. Çekelim mi şeyimize? Akım yapıyoruz. Dur. Şimdi sahile gitmek için şöyle arabaya bindik. Bayağı uzun. <laughs> Bir de şurada bir tane vapur var.
Seyit.
O da gölün üstünden gidiyor sahile. O her on beş dakikada, bu da her beş dakikada. Bugün böyle gidiyoruz. Hadi Zeyt. Başka günde vapurla gitmek istiyorum. İkisiyle de gidelim gelmişken. Değil mi Akif?
Aynen, çok güzel. Bir dahaki sefer buraya gideriz.
Oh ne güzel esiyor. Dün buradaydık. Aquapark. Zeyt bak gezmeye gidiyoruz.
Sıkı tut, tamam mı? Kapı açılır.
Zeyt de halasının yanında arkada. Biraz şuraları göstereyim. Oteli böylece görün her yerini. <laughs> Ya şimdi kaç dakika gidiyor bu? Beş mi?
Beş dakikada oradayız.
Ha bura büyüne yeriymiş. Ben de diyordum nerede?
Aa.
Onu da gördük. Gözlüğümü takacağım. Oh Allah'tan burası biraz esiyor değil mi aşkım?
Bura şimdi oraya görürüm ben.
Hı? Evet zaten.
Orayı görsem. Yandık yandık.
Oh. Aa, golf sahası. <laughs> Burada golf oynayalım.
Acaba ama kimse oynamıyor. Niye?
Evet, e bu sıcakta niye oynasınlar aşkım?
Mantıklı.
<laughs> Çok sıcak. Sahile geldik. Bakalım bizimkiler nerede yer tutmuş. Ay özlemişim valla. Kum, deniz, sahil. Ay yukarıdaki pavilyonlar güzelmiş. Şu tarafta da yerimiz çok güzelmiş. Direkt önde valla. Erken uyandığımıza değmiş. Daha doğrusu Akif'in. Şimdi Zeyd'in deniz ayakkabılarını giydireceğiz. Burası böyle taşlı olduğu için ayağına batmasın yavrumun. Değil mi annem? Güzelce kremledik.
Ay yanıyor nasıl yanıyor yanıyor.
Evet. <gasps> Islatma beni aşkım, her yerimize yapış. Nasıl yapacaksın?
Gel buraya.
Şuraya ayağını uzat Zeyd. Şuraya ayağını uzat, ayağını yıkayıp giydireceğiz.
Gel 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 gel. Gel oğlum gel gel gel. Ha.
Tamam, kurutalım güzelce. Dur baba havlu getirsin.
Bekle orada.
Eli uçuyor.
Babacığım.
Eli uçuyor bakın.
Helikopterim çeviriyor. Gel annesi kendine. Vallahi bak. Ayakların yanmasın, o çok sıcak.
Yey Zeyd, bizim öyle ayakkabımız yok ama.
Çok sıcak burası. Wow, çok güzel.
Zeyd'in var sadece. Değil mi anneciğim?
Yok.
Bak çıkarma tamam, ayakların yanar oğlum. Dur.
İnşallah olur numarası.
Dur dur.
Var mı? Bilmiyorum kaç aldım.
Dur tamam tamam.
Tamam mı?
Bak çıkarma sakın tamam mı babacığım?
Wow Zeyd, onu çıkarma, ayağına hiçbir şey batmaz. Hiç rahatsız etmez seni. Tamam mı? Sonra önde oturup kumda oynayabilirsin.
Ama ama çocuklar çıkıyor.
Hayır hayır sen çıkarma ya, yanar çünkü.
Onların ayakları,
Çok sıcak.
Çocuklar ama çocuk
evet, onlar çıkarırsa ayakları yara olur taşlardan.
ama çocuklar çıkıyor.
Tamam, sen çıkarma ama.
Yok çıkarma tamam mı babacığım?
Şimdi denizden çıktık, şöyle bakıyoruz neler var.
Hey hamburger yiyecek biz.
Herhalde şura restoran, bura wafflecı.
Hamburger yiyecek mi?
Bineceksin mi? O zaman eşyaları alta koyalım.
Tamam bekle baba, yok yok şöyle ucuna otursun. Heh otur öyle.
Sıkı tut.
Hamburger yiyecek mi?
Hayır.
O zaman biz hamburger yiyeceğiz Anıl'la.
Zeyd ne yiyecek?
Enişteyle biz hamburger yiyeceğiz.
Çocuk günlerdir nugget istiyor, nugget yok.
Belki vardır burada.
Bakarız. Terliklerimizi. <laughs> İtalyan restoranına girdik şöyle beach'te. Baya güzel. Tamam. Çok güzel dizayn etmişler. Bayıldım. Şöyle geçelim. Ben aç olmasam da şöyle küçük bir porsiyon deniz mahsullü makarna söyledim.
Özsoy, ben sana numaramı yolluyorum. Beni arasana, Türkiye numarası.
Bunu yiyeceğim şimdi. Ve ortam gerçekten. Ay bura nasıl güzel Akif, elimizde. Şam var. Siz.
Var evet.
Her yeri güzel vallahi. Canlar ben diğer yerde makarna yedim. Bizimkiler sadece salata sipariş etti. Çünkü bu yan tarafta böyle yine işte mak ay makarna diyorum. Hamburger, işte İskender, o tür şeyler burada olduğu için onlar burada yiyecekler. Ben de bir şey içerim. Ay bayıldım dizayna ya. Çok güzel görünüyor gerçekten. Çok güzel ya. Allah'ım nasıl ayrılacağım ben bu otelden.
Bana da ver onlardan.
<laughs>
Siz ne iş yapıyorsunuz? Bu arkadaş kimya inşaatı mühendisi. Daha çözemedik onu. Lojistik işlerle uğraşıyor. Lojistik. Kaçak iş, kaçak. Nasıl kaçak? Kaçak iş yapıyor. Siz efendim? Ben...
Bakın burada sahilde şöyle Mehmet Aga'nın çiftliği var. <laughs> Mehmet Ağa. Şimdi Zeyt ve Akif'in yanına gidiyoruz. Ay daha yeni yemek yedik. Bayağı da yedik vallahi. Ama buraya yemeğe geldik nasıl olsa. <laughs> Alo. Alo bebişler.
Tavukların güzelliğine bak, güzelliğine bak.
Ay maşallah. Ne kadar güzel.
Çekil çekil tavuklar. Şey de püş yapıyor, at, atı çağırıyor sanki.
Sana ne öyle var?
<laughs>
Öbür tavuğu sen sevdi.
Bu da yoruldu. Zeyt. Bak orada ördek var. Ördeği gördün mü? Çok tatlılar. Merhaba. Tavuk kardeşler, horoz kardeşler. <laughs>
Şu horozun güzelliğine bak.
Şu ördeğe bak be aşkım.
Ona dikkat et.
Ay bu tarafta et, ay et diyor. <laughs> At. Et ne alaka? Buradan daha yakın gözüküyor galiba.
Dur oğlum geliyorum bekle.
Bak at var burada. Bir tanesi ön tarafta beyazı. Ama arkası dönük. Ay buralar resmen cennet arkadaşlar. Of, pazar günü gideceğiz. Yarıladık sayılır tatili. Ay atın güzelliğine bak aşkım.
Beyaz beyaz. Zeyt bak at kalk böyle yaptım.
Zeyt yapıyor. Pış, pış. Ay bebek arabası o kadar rahatlık ki her şeyi yüklüyoruz gördüğünüz gibi.
Boynuzunu eleyim. Gel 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 gel. Bak bak bana bak bana. Görebiliyorsun öyle.
Çok güzel.
Sizden çok yerim ben bunu. Bunlardan çok yerim aşkım.
Yazık.
Maşallah. Halime, Halime anlarım lan.
Evet, sahilden artık gidiyoruz arkadaşlar. Ya sahil iyi hoş, çok güzel ama çok dalgalı ya. Antalya'nın denizi çok dalgalı.
Ya çocuk için gerçekten sıkıntı.
Evet, Zeyt'ten dolayı korkuyoruz biraz. O yüzden bugünlük yeter. Yine geliriz zaten, buradayız. Yine de çok güzeldi tabii.
Tamam mı?
Şimdi biz e, havuza gidiyoruz. Orada rahatçana yüzer Zeyt Mirza. Görümcemler de orayı daha çok sevdi. Hani denizin tabii ki de ayrı bir havası var. Güzel çok. Ama yüzdük bayağı vallahi bak.
Yanıyor ama.
Bayağı bir esmerleştik.
Yeter yani. Tuzun tadını aldık.
Aynen. Yine geliriz gitmeden.
Şimdi suyun altında Zeyd'i çekeceğim. Telefonumu şeyin içine koydum. Bakalım olacak mı? <laughs> Zeyd bir suya gir yine kafandan. Zeyd.
Ama çocuklar.
Ha?
Çocuklar. Ama
Aha Zeyd tam gitti. Aa bir tane daha geliyor. Zeyd nerede? Tüh, Zeyd gitti.
Can she see Wednesday?
Tüh, oğluşum kaçırdı. Nerede bu Akif he? Yine waffle yemeye geldik. Tadı çok güzeldi çünkü. Bir de coconut kiss aldık.
Sen ne yiyorsun lan?
Çok güzel. Zeyd de dondurma yiyor.
Bir de pembe dondurma, siyah dondurma.
Siyah dondurma ama. <laughs> Evet canlar, aradan birkaç saat geçti. En son waffle yedik. Ondan sonra aslında suya girecektik. Geri vazgeçtik. Çünkü bugün e, tekrar sahile gideceğiz. İşte akşam akşam üstü e, güneş battığında resim çekilmek istiyoruz çünkü. O yüzden saçlarımı şimdi ıslak bıraktım. Zaten inanın bana saçımı yapıyorum ve yarım saat sonra bozuluyor nemden. O yüzden direkt ıslak bıraktım. Zaten kendisi kurur gider. E, böyle de sarı bir elbise giydim. Sonra zaten size de size de gösteririm. Şöyle toka taktım. Bu şekilde oldum. Oğluşum ve kocişim de aynı renk giydiler.
Gülüm.
<laughs> Efendim aşkım. Ve çıktık. Ee, sahil trenin oraya doğru gidiyoruz. Akif'in kombin çek. <laughs> Zeyd'in kombin çek de yapalım. Zeyd bak bir buraya. <laughs> Ay nasıl esmerleşmiş.
Acaba bak.
Evet.
Uyuyor mu?
Gidiyoruz sahile.
Hadi motor musun ben?
Ya.
Evet arkadaşlar, şimdi Rümeysa Hanım'la sahilde fotoğraf çekmeye gidiyoruz.
Ha? Evet, kocaman kaydırak var değil mi?
Bu süslendi bayağı.
Buradan kaymadım daha şimdi.
Ben
Ben kaymadım. Ya.
Biraz çok oldu.
Akşam burada şov var.
Bu arada şöyle bir bakayım açayım, ben başlatmış mıyım? Aynen başlatmışsın. Bu arada çok güzel duruyor.
Çok güzel hava.
Harikasın. Evet arkadaşlar şu şekilde. Babacığım yavaş. Ne, evet mesela ne düşünüyorsunuz?
Vallahi güneşin batmasını bekliyorum. <laughs>
Hayırlısı inşallah. <laughs> Az kaldı ya, güneş işte zaten şurada görüyorsunuz. Yavaş yavaş batacak.
Resmen içeriden kaçıyorlar.
Anlar.
<laughs> Keçiye bakın, Akif nasıl tırmanıyor.
Topla iyi ya.
Resimlerimizi çektik, şimdi tekrar otele doğru gidiyoruz.
Tamam şu an.
Daha demin kameramı iyi silmemişim. Evet, bindik, bu son e, tur. Yani saat yediyi kırk geçe sonmuş. Bir daha sahile gelen bir tren yokmuş. İsteyen yürüyebiliyor ama yürüme mesafesi gerçekten bayağı fazla. O yüzden şimdi gidiyoruz. Çekindim resim falan denizde.
Hayır baba.
Ee, yemek yemeye gideceğiz de daha hiç aç değiliz ya. Bir yarım saat oyalanırız, öyle geçeriz. Ayaklarımı da hemen yıkadım.
Ne lan?
Biraz ıslak şu an.
Nereye gideyim ya?
Kızlar o kadar güzel görünüyor ki bakın. Restoranın önünde duruyorlar.
Dur ben de oyun ortasında dur, ben de çekeyim
Ee, oldu canım, oldu. Şaka bu arada. Çekmek istiyorsan çekil de.
Yok ya ne çekeyim.
<laughs> Ay arkasının rengi ne kadar güzel.
Tamam babacığım hadi gidiyoruz şimdi. Oyun parkına götüreyim ben sana.
Çok güzel görünüyor. Evet, burada e, erkeklerin kaderi eşlerini resim çekmek.
Dur otur ve orada içeride oyun yeri var böyle.
Burada da bir çift çekiliyor ve gerçekten harika bir yer.
Gördün mü? Orada araba kullanabiliyorsun. Dur çıkarma ama.
Bakın herkes resim çekiyor.
Nasıl burada?
Wow, vallahi çok güzel aşkım burası. Hadi biz gidelim. Zeyd'i biraz şeye götüreceğiz yemekten önce.
Gel sen bana bak.
E, Teeny Kids Club var. E, oynasın orada biraz.
Orada neydi ki? Club mı? Oyun yeri mi?
Oyun yeri işte.
Hmm.
Kids Club. Çocuk kulübü. Orada biraz oynasın. Bize en azından biraz acıkırız yemeğe kadar, değil mi? Akşamüstü çok güzel oluyor böyle, hava serinliyor ya, değil mi?
Aynen. Abi gündüz yakıyor resmen ya.
Baya güzel. Oluşum. Oluşum.
Sakallar nasıl olmuş nasıl? Bazıları beğenmiyor da.
<laughs> Aman boşver. Senin için ısınıyorsa.
Fazlasıyla.
<laughs> Ee, Anıl bugün rahatsız bu arada. İnmeyecek yemeğe ama görümcem inecek. Hazırlanıyormuş şu an. O da birazdan bize katılır.
Çıkamadın mı?
Ay şu çantam da gling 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 ses çıkartıyor. Aşkım iyi ki bebek arabası var yani.
Ne ya?
<laughs> Ay sürekli aynı şeyi diyorum.
Yoksa bu durup durup karnım ağrıyor, bacağım ağrıyor.
Aynen. Yok yoruldum, yok şöyle, yok böyle. Bir de burada hani mesafeler uzun ya. Yani seneye artık kullanmaz sanırım.
Şimdi buralar hep boş.
O zaman seneye yazın dört buçuk oluyor değil mi? Aynen. Hemen hemen dört buçuk. O zaman kullanmaz herhalde, artık büyür. Büyür. <laughs> Gidelim. Akşamlar da bak şu an burada yer var ama akşamları hiç yer olmuyor. Değil mi? Dün şurada oturmuştuk.
Hemen bir yer ayarlayayım.
Nasıl ayarlayacağım?
Kimin bir çekelim.
Tamam süreceğiz, gidiyoruz. İçeride süreceğiz aşkım. Canlar burası Kids Club. Şey gözetim altında oluyor çocuklar ama Zeyd'i bırakmayacağız. <laughs> Çünkü canı sıkılır, kıyamam. Yani oynuyorlar ama olsun. Beraber tatile geldik. Niye bırakayım şimdi? Ee, böyle araba sürsün biraz. Biraz gönlü olsun. Sürekli havuz havuz havuz. <laughs> Buraya dün de geldik akşam ama çekim yapmadım sanırım. Ha sekizde kapatıyormuş aşkım bu araba. Hemen sürsün. Merhaba. Sinema da var. <laughs> Akif'e. Yalnız süremez ki zaten. Sürebilir mi acaba yalnız? <laughs> Nasıl mutlu? Bugün yemeğim epey bir karışık duruyor ama çok da lezzetli duruyor. Somon aldım, tavuk aldım, mantar aldım, şöyle pirinç aldım.
Ben yemiyorum yok.
Yo şehriye pilavı, böyle sebzeli. Sulu köfte aldım ve yetmezmiş gibi birazcık da bunlardan aldım tadımlık. Bir de bugün Meksika şeyi vardı, taco, ondan aldım.
Ben bildiğimden şaşmıyorum arkadaşlar.
Bana afiyet olsun. Bakalım hepsini bitirebilecek miyim?
Hmm. Süper. Yemin ederim süper.
İçi pişmemiş ki. Öyle mi seviyorsun?
Acayip güzel, acayip güzel. Bir ufak tadına bakmanı isterim.
İyi tamam. Ama çocuk yiyorsa bana iyi.
Dur.
Ama ona somon da aldım aslında.
Bak şu tadına bak ya. Acayip lezzetli.
Hı.
Tam et yani, hani richtig böyle tam grill yani.
Evet. Aynen. Güzel. Canlar Zeyd uyudu. Biz de şimdi pastaneye oturduk. Kokteyl içiyoruz. Bir de şöyle ekler aldım.
Vallahi artık ne diyecekler biliyor musun? Ya bu kadar şey nereye yetişiyor, yetiştiriyorsunuz anlamıyorum.
Vallahi azar azar yiyoruz yani. <laughs> Her şeyi bitiremiyoruz da şey, çok yüzdüğümüz için, enerji sarf ettiğimiz için yer açılıyor.
Şu zavallı yiye yiye bir hal oldu, şimdi hasta. Mideye oldu.
Aynen ama biraz rahatsızdı, yemeği inmedi. <laughs> Söylemiştim zaten. Daha iyi misin?
Salatayı bir güzel yiyor ki.
Şu an biraz daha iyi.
Salatayı bir güzel yiyor ki, hmm diyeyim ben.
Salatanın bir de yüzde doksan yedim.
Ay manyaklar ya.
Hepsini yedim bir de ya ben. Bir de sosu o kadar güzel ki.
Vallahi.
İnsan yediriyor.
<laughs> Neyse.
Vallahi diyorum bak.
Biz biraz sohbet muhabbet.
O sosu mahvettiniz.